Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Ey iman edenler! Ayaklarınızın sabit kalmasını mı istiyorsunuz? Tevhid davetinin yardımcısı olacaksınız diyor Allah Subhanahu ve Teala Muhammed Suresinin ayetinde. Bu devirde İsa Aleyhisselam men ensari ilallah, Allah'ın davetine, tevhid davetine yardım edenler kimdir dediği zaman nahnu ensarullah diyebilecek kimselerin ayakları sabit kalacaktır bu dava üzerinde. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiye ba'de. Değerli kardeşlerim, her birimiz içinde yaşadığımız toplumun bir tevhid davetçisi olmak zorundayız. Bundan bahsetmeyeceğim. Her birimiz yaşadığımız toplumun bir davetçisi olmak zorundayız. Daha önce defalarca söyledik. Her biriniz bu toplumda bir Nuh olmak zorundasınız. Daha önce defalarca bunu izah ettik. Her biriniz bir Musa, bir İbrahim, bir Muhammed Mustafa olmak zorundasınız bu toplumda. Mekke'de sabah eve işine giden, akşam evine gelen, rahat içerisinde yaşayan, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın diyen bir Müslüman tiplemesi asla olamaz. Eğer böyle bir Müslüman olma ihtimali olsaydı bu İslam'ı Bilal Habeşi seçer, o kadar işkenceye katlanmazdı. Eğer sabah işine git, akşam evine gel, hiçbir taşın altına elini koyma, la ilahe illallah de, 3-5 kişiye de müşrik de, heyecanlı mecliste de şu kafirdir, bu müşriktir diye de slogan at. Ama hiçbir taşın altında bulunma. Eğer böyle bir İslam olsaydı bu İslam'ı önce Ammar bin Yasir, Sümeyye ve Yasir tercih ederlerdi. Can vermezlerdi. Kan dökmezlerdi. Kendi kanlarından, kendi canlarından vazgeçmezlerdi. Musab bin Umeyr böyle bir İslam olsaydı o şaşalı, görkemli hayatını terk etmezdi. Eğer İslam bizim zannettiğimiz gibi, sizin zannettiğiniz gibi, birilerinin zannettiği gibi bu kadar basit bir din olsaydı Hamza bin Abdülmuttalip Uhud'a kadar gelip orada can vermezdi. Eğer İslam, eğer tevhid, eğer la ilahe illallah bu kadar basit olsaydı uğruna ateşlere atılmaya gerek olmazdı. Bu dünyanın en zeki, en bilge insanları Rasullerdir. O Rasuller niçin bu sıkıntıya girdiler? Uhud ashabının ateşinde Müslümanlar cayır cayır yandı. Niçin? Hiç düşündünüz mü?
Habibun Neccar niçin öldürüldü hiç düşündünüz mü? La ilahe illallah sizden bu dava uğruna önce ter dökmenizi istiyor. La ilahe illallah sizden bu dava uğruna bütün varınızı yoğunuzu ortaya koymanızı istiyor. Gözünüzü açtığınız andan itibaren gözünüzü tekrar kapatacağınız ana kadar la ilahe illallah mücadele istiyor. La ilahe illallah savaş istiyor. La ilahe illallah koşmak istiyor. Sizin koşmanızı istiyor. La ilahe illallah durmaksızın yola devam etmenizi istiyor. Ta ki ölüm gelinceye kadar. Kaç yıl hocam? Yılı yok. Hangi zamanlar hocam? Zamanı yok. La ilahe illallah sizden nefes aldığınız sürece, dilinizden la ilahe illallah çıktığı sürece bunun hemen pratiğe dökülmesini istiyor. Bundan dolayı sadece la ilahe illallah'ı bilmek bugün yeterli değildir. Sadece la ilahe illallah'ı biliyorum, bunun ilmini alıyorum demek bugün size yeterli gelmeyecektir. Allah subhanehu ve teala'nın kabul edeceği İslam, bilmiyorum ki bu İslam mıdır? Ama la ilahe illallah nedir? Hocam ne yapmamız gerekir derseniz Mekke'ye bakın. Musab bin Umeyr ne yaptı? Onu yapacaksınız. Sa'd bin Ebi Vakkas ne yaptı? Onu yapacaksınız. Cafer bin Ebi Talip Mekke'yi bırakıp Habeşistan'a niye gitti? Hazreti Osman Mekke'yi bırakıp Habeşistan'a niye gitti? Musab bin Umeyr Mekke'yi bırakıp Medine'ye niye gitti? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te niye taşlandı? Yasir ile Sümeyye vahşice niçin öldürüldü? Ammar bin Yasir o kadar işkenceye niçin maruz kaldı? Bu sorunun cevabı onlar tevhid davetçisi oldukları için. İşte hocam ne yapmamız lazım diye soruyorsunuz ya, bakın oraya, bakın orada yazılı. Bana sormayın. Tarihte yazılı. Tarihin sayfalarında altın harflerle yazılı ne yapacağınız. Ve vallahi şu mübarek gün Allah'a yemin ederek söylüyorum ki oraya bakıp oraya göre yaşamayanlar Allah muhafaza belki de bu dini son nefese kadar ellerine taşıyamayacaklar. Göğüslerine taşıyamayacaklar. Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusebbit akdamekum. Ey iman edenler! Ayaklarınızın sabit kalmasını mı istiyorsunuz? Tevhid davetinin yardımcısı olacaksınız diyor Allah subhanehu ve teala Muhammed suresinin ayetinde.
Bu devirde İsa Aleyhisselam men ensari ilallah, bana yardım edenler kimdir dediği zaman, Allah'ın davetine, tevhid davetine yardım edenler kimdir dediği zaman, nahnu ensarullah diyebilecek kimselerin ayakları sabit kalacaktır bu dava üzerinde. Allah subhanehu ve teala ayaklarımızı tevhid daveti üzerine sabit kılsın kardeşlerim. Vallahi tevhid davetine hizmet etmekten, tevhid daveti uğruna mücadele etmekten, tevhid daveti uğruna her şeyimizi feda etmekten, tevhid daveti uğruna zamanımızdan vazgeçmekten, tevhid daveti uğruna eşlerimizden vazgeçmekten, tevhid daveti uğruna çocuklarımızdan vazgeçmekten başka kurtuluş yolu yoktur. Vallahi bugün bunun dışında bir kurtuluş yolu yoktur. Allah subhanehu ve teala kurtulanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.